Bu videoda sizlere Groove Plange operasyonunu anlatacağım. Öncelikle Hypermill Jobs bölümünde sağ tıklayıp New Job diyorum. Açılan pencerede Turning Groove Plange seçeneğini açıyorum. Daha sonra Tool bölümünden New Tool diyerek yeni bir takım oluşturuyoruz. Kanal operasyonu olduğu için takımı otomatik olarak kendisi bize veriyor. Ölçülerini giriyorum. Boyu 20 olsun. Genişliği 4. Köşe radyüsü de 0.25 olsun. Diğer sekmemde teknoloji bölümüne geliyorum. Buradan devir ilerlememizi giriyoruz. Spindle Speed seçeneğim devir girdiğimiz bölüm. Geldim. Burada minimum VC değeri diye bir seçenek var. VC değeri değişken devir, RPM değeri de sabit devir bastırır. VC değeri olarak hesaplatacağım. Minimum VC'si 250 olsun. Maksimum spindle değerimiz de 1250 olsun. Feed rate bölümüne giriyorum. İlerlemem de 0.15 olsun diyorum. OK diyorum. Kontur bölümüne geliyorum. New Select deyip yapmak istediğimiz alanın çizgilerini belirtiyoruz. Burada kanalı boşaltmak istiyorum. OK dedim. Strateji bölümüne geldim. Dış çap ya da iç çap olarak ayırmış. Dış çap yapacağız. Sağdan sola ya da soldan sağa doğru tornala ve Central dediği de ortadan başlayıp sağa sol olarak tornalayarak açar. Soldan sağa doğru tornalamak istiyoruz. Parametre bölümüne geldim. Axial Infeed dediği kaç milim paso kaldıracağımızı yazıyoruz. Maksimum infeed depth ve radial depth dediği de yanal ve dikey olarak maksimum ne kadar gireceğini belirtiyorsunuz. En yüksek değeri verdim. Zaten çizgi olarak sınırladığımız için o çizgilerin dışına çıkmayacaktır. Buraya maksimum değer yazabilirsiniz.
Dwell Time seçeneği bekleme seçeneğidir. Bekleme koymak istiyorsanız buraya saniyesini yazabilirsiniz. Koymak istemiyorsanız da 0 deyip iptal edebilirsiniz. Packing bölümünden gagalama yaptırabilirsiniz. Plunge Depth Red Lock Value seçeneği mevcut. Plunge Depth kaç kaç gagalamak istiyorsanız o değere giriyorsunuz. 5 milim 5 milim gagala. Red Lock'ta geri çıkış. Kaç kaç geri çıkmak istiyorsunuz? 3 milim 3 milim de geri çıkmak istiyoruz dedim. Giriş çıkış seçeneklerini buradan ayarlayabilirsiniz. Bir sonraki operasyon için stok bırakmak istiyorsanız da buradan stok bırakabilirsiniz. Makros bölümünden giriş çıkış seçeneklerini ayarlayabiliyorsunuz. Setup bölümünden Collision Check, çarpma kontrolüm açık. Modelim seçili ve kalanımı seçiyorum. Tekrar kalanımı generate et diyerek hesaplatıyorum. Şu an istediğimiz gibi yaptı. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.